Evet. Hoş geldiniz. İlk olduğu için video olduğu için biraz şeyim. Tedirginim. Utangaçım. Öyle diyeyim. Evet. Bugün SkyWars gidik. Bir tane sonra serisi başlatacağım ama şimdi değil. Daha var. Yani başlatırım büyük ihtimalle ama %100 başlatacağım. Emin olun ondan. Öncelikle şuradan hemen sandıkta bir tutsak. Balta daha iyidir kardeşim. Ne yapayım? Daha çok video falan gelmesi için video beğenin sadece. Yeni başladık. Destek olmak istiyorsanız da. Şu adam aslında ortaya yol yapacak mı? Dilim var. Dilim değil lan. Başka bir şey var. Onun her şey dilim. Dilim data pek. Neyse. Selam. Adamın oku aldı ya. Hadi şimdi yiyeyim mi? Bir tane yiyelim. Oğlum. Oğlum ne kadar kanser. Bir de geliyor ya salak, tek bloktan at düşecek işte. Hızlı blok. Eskiden yapıyordum hızlı blok. Baya baya yapıyordum. Evet. Yine mutlu muyuz? Mutluyuz. Neyse. O atlıyı hiç görmediniz. Kesinlikle görmediniz. Neyse. Ne yapak? Telefonda daha zor yani oynamak kardeşim. Bilgisayarda ama daha kötü oynuyorum. <laughs> Ha, kaç yıldır telefonda oynuyoruz yani. Alıştık. Baltayı ne yapayım bir kere? Ne yapayım? Bize Discord'a gelmeyi unutmayın. Biz de arkadaş oradayız. Takılıyoruz öyle. Oğlum. Şu var ya, şu kumanda kontrolü o açık olsa da o zaman da hiç oynayamıyorum. O zaman da seri blok koyabiliyor ya. Allah'ım sanki bir şey yapacak. Ah, hızlı. Altın kılıç mı taş kılıç balta mı? Galiba kumanda kontrolüyle oynuyor. Telefondan değildi ama galiba. Neyse ne yapayım. Loot loot dur. Biz lootumuzu yapak. Şimdi pantolon taş kalması şunlar giyin. Ya çok sette alakam yok. Direkt dal. Nereden çıkacak bir tane kılıç tamam.
Oğlum yapma. Oğlum yapma. Vallahi yapma. Yapma. Oğlum neden yapıyorsun? Tamam tamam, bir şey yok. Ve buna taktik çok iyi yayınlar açacağım artık, zaten yavaştan yayına da başlayacağım. Nimo'da Discord'da var zaten linki. Discord'a gelin.
Yazık.
Evet, yine var. En sevdiğim map değil lan, bu değil. Tehlike. Neyse. Tehlike ama bunu da ya iyi kurtulmuşlarım var abi tam videoda. Daha iyi buluşlarım var ama ta şuradan şuradaki adamla bulmuşlarım var. Öf. Ah, keşke o zamanlar video çekseydim. Neyse. <laughs> Ne yapayım o zaman? <laughs> Bir tane şey vardı, GIF vardı. Neyse demeyeyim de şey. <laughs> Ne yapayım diyenlere bravo, anladınız siz. <laughs> Çok komikti. Olmuyor. Ok var, yok yok. Yürü git. Kal topunu aldım bak ama kal topu diyorum. Neyse. Yapma. Tamam, yeni bir yer. Evet, güzel. Bu map'i de hiç sevmiyorum ya. Baltalık Vikingiz. Evet, Viking. Oo! Neyse. Şuna da ginek. Abi döşeme bence blok. Yürü git. Tamam. Ne yapayım? Yapma.